Ters matris özellikleri örnek soru 3. Bu videomuzda ters matris özellikleri konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. A, B ve C matrisleri n çarpı n tersi var olan matrislerdir. Buna göre B'nin tersi çarpı A çarpı B'nin tersinin eksi ikinci üssü çarpı A çarpı C çarpı parantez içinde A'nın tersi çarpı C ifadesinin tersi çarpı A ifadesinin en sade hali nedir diye sorulmuş. Oldukça karışık görünen bir ifade söz konusu ama biz şu temel ilkeyle hareket edeceğiz. Burada bir matrisse onun tersi çarpılırsa sonuç birim matris çıkar. A'nın tersi çarpı A'nın sonucu da birim matris çıkar. Dahası bir çarpma işleminin tersi alınırsa ikisinin de tersleri alınır ama çarpma işlemindekiler yer değiştirir. B'nin tersi çarpı A'nın tersi olur. Bir matrisin tersinin tersini alırsak matrisin kendisine ulaşırız. Bu şekildeki bir soruda bu özelliklerden yardım alacağız. Ve şimdi ifadede öncelikle parantez durumlarından kurtulalım. Şurada bir parantez üssü var. Şununla başlayacağız ve şu özellik devreye girecek. Bir de şu var. Bunu olduğu gibi yazalım. B'nin tersi çarpı buradaki eksi ikinci üs olduğu için o ters almadır. Bu ikisi yer değiştirecek ve ikisinin de eksi ikinci üssünü alacağız. B eksi 1'in bu ikisi yer değiştiriyorlar. B eksi 1'in eksi ikinci üssü çarpı A'nın eksi ikinci üssü çarpı buradaki AC'yi olduğu gibi yazıyoruz. Burada da paranteze uyguluyoruz bunu. C'nin yer değiştiriyorlar. Eksi birinci üssü çarpı A'nın eksi 1'inin eksi birinci üssü. Bu ikisini yer değiştirdik ve ikisini de eksi birinci üssünü aldık. Çarpı en sonunda da bir A var. Şimdi burada şunu bir kez daha düzgünce yazalım. Bunu olduğu gibi yazıyoruz. B'nin tersi. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarparsak B kare eder bu. Burada A'nın eksi ikinci üssü var. Çarpı yanında A çarpı C çarpı C'nin eksi birinci üssü çarpı eksi 1'in eksi birinci üssü kendisini verecek A çarpı A. Şimdi burada bütün iki üslerini bir üssüne dönüştürelim. B'nin tersi çarpı B çarpı B kare B ile B'nin çarpımıdır. A'nın eksi ikinci üssü A eksi 1 çarpı A eksi 1'dir. Çarpı A çarpı C çarpı C'nin tersi çarpı A çarpı A.
Şimdi şurası B'nin tersi ile B'nin çarpımı bize I'yi veriyor. Başka nerede var? Şurada A'nın tersiyle A'nın çarpımı I'yi veriyor. C ile C'nin tersi I'yi veriyor. I'lar etkisiz olduğu için direkt burayı yazmıyoruz. Çarpmada etkisiz onlar. Zaten neyle çarpılıyorsa onlar çıkacak. B çarpı A'nın tersi kaldı burada. Bu gitti, bu gitti. A ile A'nın çarpımı kaldı. Buradaki A'nın tersi ile A'nın çarpımı tekrar I'yi verdi. Buradaki I çarpmada etkisiz olduğu için B çarpı A sonuç olarak kalacak. Buradan da daha fazla ilerleyebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.